Arkadaşlar durun bir dakika. Türkiye'de bir çiftçiye aslan saldırmış. Dayı gırtlak gırtlağa mücadele etmiş. Şimdi RDR2'de Emerald çiftliğinde benzer bir kaos var. Arthur'un görevi kaçan hayvanları bulmak. Gelin birlikte bakalım. İlk hedef zebra ama bekleyin, bu zebra değil, boyalı bir katır. Arthur onu yakalıyor ve Margaret'a geri götürüyor. Sürpriz kısa ama görev devam ediyor. Dikkat kesilir. Sırada kaplan var ama şaşıracaksınız, aslında bir puma. Üstelik Margaret bir de köpeği aslan kılığına sokmuş. Arthur'un ciddiyeti tamamen kayboluyor. Ama strateji burada önemli. Ölü köpek yem olarak kullanılıyor. Puma kafese giriyor. Gerilimi hissedebiliyor musunuz? Margaret'ın yalanlarına alışık olmalısınız. Baştan uyarayım. Durun bir dakika. Aslan saldırıya geçesiye kadar siz de bir abone olun. Olmaz mı? Teşekkürler. Ve geldik en tehlikeli kısma. Gerçek bir aslan. Tıpkı Türkiye'deki dayının başına gelen gibi. Ahır kapalı. İşçiler korkmuş. Aslan birine saldırıyor. Arthur hemen kovalamaya başlıyor. Sonunda aslan düşüyor ve pençesini alıyoruz. Bu tam anlamıyla gırtlak gırtlağa mücadele anı. Bu pençeyle kara borsacıda bir süs eşyası yapabilirsiniz. Bu süs eşyası dayanıklılığınızı %10 arttıracak. Görev tamam. Hayvanlar güvenli şekilde geri getirildi. Birkaçı da olsa. Zümrüt ödülü alındı. O tabii ki İngiliz görevi. Strateji, aksiyon ve Margaret'ın yalanlarıyla başa çıkmayı bir arada öğretiyor. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. NextGenGame iyi oyunlar diler.